Arkadaşlar merhaba. Alkim kağıdın bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesi şu an için yeterli arkadaşlar. Net borç yok. Nakitler artarak dört yüz altmış yedi milyon e, nakite yükselmiş. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Stoklar da çeyreklikte yüzde on nokta otuz üç oranında artmış. Bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere, hasılattan başlayacağız. Her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimleri inceliyoruz yüzdesel olarak. Bir de kendisiyle aynı çeyreğin bir yıl önceki dönemine gidip bakıyoruz mevsimsellik var mı yok mu diye arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekte hasılat yüzde kırk bir nokta seksen yedi oranında artarken şu anda arkadaşlar otuz bir nokta on üç olmuş. Bir önceki çeyrekte eksi on sekiz otuz yediymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden e, aşağıda, bir öncekinden yukarıda arkadaşlar. Her sattığı yüz liralık maldan geçen yıl yüzde otuz dört nokta otuz dört e, faaliyet karı elde ederken şu anda on sekiz sıfır sekize düşmüş. Bir önceki çeyrekte beş altıymış. Bu hoş olmamış arkadaşlar. Geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş ama hem hasılatın hem de marjın düşmesi geçen seneye göre pek hoş olmamış. Gelelim her sattığı yüz liralık maldan ne kadar net kar elde ediyormuş. Geçen sene bu otuz dört lira on ikiymiş. yüzde otuz dört on ikiymiş. Şu anda otuz üç altmış dokuz. Bir önceki çeyrek dört seksenmiş. Bir önceki çeyrekten çok iyi olmasına rağmen geçen seneden hafif olumsuz olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl yüzde yüz otuz yedi hasılat yaparken şu anda yetmiş dört doksan dörde düşmüş. Bir önceki çeyrek elli yirmi yediymiş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli uzakta, bir önceki çeyrekte çeyreğe göre de hafif bir toparlanma olmuş. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Bu geçen sene kırk yedi on birmiş. Ee, şu an ise on üç elli beş. Bir önceki çeyrek iki yetmiş dörtmüş. Bu geçen senekinden bir hayli uzakta, bir önceki çeyreğe göre hafif toparlanma olmuş.
Net kâra bakalım arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl kırk altı seksen net kar üretirken şu anda yirmi beş nokta yirmi beş üretmiş. Bir önceki çeyrek iki kırk birmiş. Dolayısıyla bu da diğer veriler gibi geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Çeyrek öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreksel olarak geçen yıl bu zaman yüzde otuz yedi nokta on büyürken şu anda yirmi bir nokta doksan yedi olmuş. Bir önceki çeyrekte eksi büyüme kaydetmiş. Dolayısıyla burada da geçen senekinden kötü, bir öncekine göre hafif toparlanma olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar yirmi ikiye dokuzda yüz doksan dört otuz dörtmüş. Orada zirveyi görmüş, sonra yüz otuz beşe altmış beşe kırk yediye düşmüş. Düşüş eğilimi devam ediyor son e, dört çeyrektir arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. Fiyat bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde arkadaşlar dört liraymış. Öz kaynaklar yüzde iki yüz altmış beş giderken o noktadan sonra fiyat yüzde altı yüz seksen giderek öz kaynağın çok çok üstünde bir fiyat hareketi oluşmuş. Halka açıklığı on dokuz, beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir kırk bir, şu anda yedide yaklaşık beş katı sayılır arkadaşlar. Zirvesi kırk dokuz olmuş. Zirveye uzaklık yüzde elli yedi nokta otuz yedi. Bayağı ciddi bir uzaklaşmış zirveden arkadaşlar. Peki başka bir ölçüm yapalım arkadaşlar. dört otuz üç defter değerimiz fiyata ne kadar sürede ulaşır? yüzde kırk yedi nokta kırk üç büyümeyle arkadaşlar. O da beş nokta sıfır dokuz yıl, yani altmış bir ay. altmış bir ay sonra böyle giderse arkadaşlar senin dört otuz üçün öz kaynağı otuz bir yirmiye anca ulaşır. Böyle giderse tabii. Böyle gitmeyeceğini biliyoruz. Bu rakamlarla söylüyoruz. Bir de getiri kıyaslaması yapalım. Şirketimizin defter değeri dört otuz üç. Onu yüzde kırk yedi nokta kırk üç oranında arttırırsak bir yıl sonra böyle devam ederse bize iki lira beş kuruş bir kazanç sağlayacak. Peki otuz bir yirmiyi faize koysak ne olur? on iki lira kırk sekiz kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak on iki lira yirmi yedi kuruş bir kazancımız olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla arkadaşlar şirket hem faizin hem de enflasyonun altıda bir oranında bir kazanç sağlıyor. O zaman ne olur arkadaşlar, ne diyoruz? Bu yatırım doğru bir yatırım değildir, değil mi? Peki doğru yatırım hale gelmesi için ne olması lazım? O zaman işte şu şirketin kazancının faizi ve enflasyonu yenmesi lazım. Bunun için ya şu büyümeyi yukarı verecek arkadaşlar. Şu yüzde kırk üç büyüme yine iki bin dokuzdaki gibi yüzde iki yüz civarı bir büyüme gerçekleştirecek. yüzde iki yüz belki de daha fazla hesaplamak lazım.
Veyahut arkadaşlar bu büyüme burada kalacak ama faiz ve enflasyon çok düşecek. Faiz biraz düştü ama enflasyon maalesef yukarı gidiyor. Ee, bu ihtimal ortada yok arkadaşlar. Bir üçüncü ihtimal fiyat gerileyecek. Fiyat gerilediği için verdiğimiz fiyattan dolayı kazanacağımız e, faiz ve enflasyon getirisi şirketin getirisinin altına düşecek. E, o kadar çok <laughs> e, e, düşmesi lazım ki bu da makul görünmüyor. Sonuç itibariyle arkadaşlar bilançoda çeyreksel olarak hafif biraz toparlanma olsa da e, arkadaşlar hala faizin ve enflasyonun çok altında bir getiriye sahip olduğu için e, doğru bir yatırım kararı olmaz arkadaşlar. Doğru yatırım faizi ve enflasyonu yenen şirketlerde pozisyon almanız. Şu anda bu e, arkadaşlar olmamış. E, sevgili arkadaşlar. E, peki fiyat ne olur? Arkadaşlar biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyat buradan parası olan birisi otuz birden otuz bir milyona götürüyor. Yok dört liraya gelir. Bizim iddiamız da yok. Yani buraya düşer, buraya gelir. Fiyatla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Fiyatla traderler ilgileniyor. Manipülasyoncular ilgileniyor. Başkası ilgileniyor, spekülatör ilgileniyor. Yatırımcı fiyatla ilgilenmez. Yatırımcı şu getiri potansiyeliyle ilgilenir. Burada da sınıfta kaldığına göre yatırımcı doğru tercih yapmamış olur. Peki bu e, ne anlatmak istiyoruz? Ya şu anda bu şirket yerine başka daha güzel şirketler var. Faizi ve enflasyonu yenen şirketler. Orada tercih almak, yer almak daha iyi. Sonra düzelirse şirket, şirkette kımıldamalar görürse o zaman dersin ki ya bu da e, kımıldadı, işler iyiye gidiyor dersin. Ondan sonra pozisyon alırsın. Ee, sevgili arkadaşlar burada yer alan düşünceler yatırım tavsiyesi dedik. Zaten yasal uyarıyı da okudunuz. Ee, arkadaşlar e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu tür e, videolardan erkenden haberiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.